Konuğumuzu ilk olarak diş hekimimize götürüyor Emel Hoca.
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhabalar.
Nasıl?
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız Emel Hanım? Hoş geldiniz.
İyiyim, gel.
Çağdaş ben, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İsminiz?
Nazlı.
Nazlı Hanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş buldum.
Şikayetlerin neler Nazlıcığım dişlerinle ilgili?
Şimdi çalışan bir bayan olduğum için yani görsellik çok önemli. Müşterileri karşılarken hani dış ticaret sorumlusuyum.
Evet.
Dünyanın her yerinden gelen insanlarla iletişim halindeyiz.
Evet.
Dolayısıyla gülümseyerek hani karşılamamız gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
Hizmet ediyorsunuz.
Hı hı. Gülümseyemiyorum yani gülmeye çekiniyorum, utanıyorum. Yani özgüven eksikliği oluşuyor. Yani normalde ben işimi çok iyi yapan bir insanım.
Evet.
Profesyonel bir insanım işimde. Ama bir dişlerimdeki sorundan dolayı <clears throat> özgüven eksikliği oluşuyor.
Evet, evet.
Performansım düşüyor. O yüzden dişler...
Aslında güzel açıkladınız yani.
Hı hı.
Bizlerin açıklamak istediği gibi açıkladınız. Her zaman bir ünlü bir söz var, konuşuyoruz. Hiçbir zaman ilk intiba yapmak için ikinci bir şansımız olmayacaktır diye.
Aynen.
Evet, evet.
Siz de rahat rahat gülemeyince nispeten daha ciddi bir insan imajı çiziyorsunuz. Daha sıcak bir insan imajı çizmiyorsunuz.
Tabii.
Çünkü dişleri kapatıyorsunuz.
Evet, evet, aynen.
Onun verdiği bir tedirginlik oluyor insanda.
Evet,
Güleyim mi gülmeyeyim mi?
Tedirgin havası çiziyorsunuz. İnsanlar da bu elektriği alıyor.
evet.
Rahat rahat dişleri güzel olanlar rahat rahat gülüyor. O da insanın kendine güven katıyor. Güven kattığı zaman da daha güçlü bir insan imajı çiziyorsunuz.
Tabii, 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 tabii. Özgüven çok önemli yani hele ki çalışan insanlar için.
Ve ya çalışan insan, ev hanımı herhangi ayırmamak lazım.
Fark.
Aslında herkes için önemli.
Aynen, evet.
Eskiden de o. Eskiden derlerdi ki işte sadece sanatçılar diş yaptırır, estetik yaptırır değil. Şu an her ihtiyaç duyan bir şekilde yaptırabilir.
Ya diş sağlığı çok önemli yani ne olursanız olun, sanatçı olun, ev hanımı olun, iş adamı olun, yani ne olursanız olun diş sağlığı çok önemli.
Tabii ki. Tabii tabii. Çok önemli, çok.
Yani gerçekten birisiyle konuşurken bile direkt gözünüz dişe gidiyor, takılıyor.
Dişe gidiyor. Dişe ve gülüşe gidiyor tabii.
Ya
Kesinlikle.
İlk izlenim de çok önemli dediğin gibi.
Tabii. Bir gösterin bakayım dişleri. Tabii bakın. Her vakayı bir arada görebileceğimiz bir gülüş. Niye? Aralıklar var, kırıklar var. Şurada bir kökümüz var, kök duruyor. Bu köke de muhtemelen kanal tedavisi uygulamak gerekecek.
Hmm.
Kanal tedavisi nedir? Onu konuşalım isterseniz.
Hı hı.
İnsanlar çok korkuyor. Kanal tedavisi nedir? Kanal tedavisi nasıl yapılır? Hep dişin sağlığından bahsediyoruz. Diş taşlarından, diş ipinden. Şimdi başlayalım. Bir diş niye kanal tedavisi gerektirir? Onu konuşalım.
Kanal tedavisi uygulanacak konuğumuza bu işlemin nasıl yapıldığına dair bilgi vermeye karar veriyor diş hekimimiz.
Dişin minesi var. Minenin altında dentin diye bir tabaka var. Dentinin altında da hemen dişin pulpası yani siniri var. Böyle baktığımızda bu şekilde. Bir diş farklı nedenlerden dolayı kanal tedavisi isteyebilir. Eğer diş çok çürüdüyse, Üzerinde büyük bir darbe aldıysa ve hanımefendi gibi zamanla çürüdüyse, şimdi bu dişi normalde kökünü ya çekebiliriz ya da kökünün kanal tedavisini yapıp içine bazı vidalar koyup içine diş yapabiliriz ki öyle düşünüyoruz. Çekmek olmaz. Kanal olan dişlerin kökleri başlıyor iltihap yapmaya. Bazen dişleri şişer ya insanların, aslında dişin çevresinde kemik iltihap yaptığı için. Bakın bu üç boyutlu olarak kanalın içini gösteriyor. Hekim dişi izole eder ve kanalın içini teker teker temizler. Bu işin kanal tedavisinin amacı o. Yani dişin içindeki mikropları temizliyor. Köküne kadar olan toparlıyor. Size de onu yapacağız. Önce kanal tedavisi yapılacak.
Hı hı.
Ondan sonra dişin üzerine yapacağız. Kanal tedavisi sonucunda bakın böyle ince ince aletler sokulur. Dişin kökündeki iltihap kuruyor. İltihap kuruduktan sonra o diş üzerine bir şey yapmak için hazır hale geliyor. Eskiden kanal tedavisi yokken her diş çekiliyordu.
Hı.
Şimdi bilinçli yapıldığı durumda o dişi kurtarabiliyoruz.
Dişi kurtarıyorsunuz.
Şimdi bu diş aslında neredeyse çekilecek durumda. Kalmamış diş. Kurtaralım dişinizi ve güzel bir diş yapalım. İnşallah.
Sizin Çağdaş Bey'in profesyonelliği sayesinde yeniden gülebileceğim için çok mutluyum. Gerçekten size çok teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah bakalım.
Finalde de seni böyle kahkaha attıracağız
Teşekkür ederim.
Uzun zamandan beri gülemiyorum.
gülmek yerine, değil mi?
İnşallah güleceğim.
Hanımefendi bize emanet. Bize emanet.
Tamam.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Emel Acar tedavinin başlaması için Nazlı Hanım'ı hekimimize emanet ediyor.
Evet, Nazlı Hanım'la beraber çalışmamıza başlayacağız. Nazlı Hanım'da bir dizi işlem var. Öncelikle Nazlı Hanım bir şekilde ön dişlerini kırmış. Şimdi öncelikle gördüğüm orta iki dişin arası aralık. Derler ki aralık olan şans getirir derler. Burada da aralık var. Hemen sağda aralık var. Solda zaten diş yok bir tane. Kökü var. Aralıkları kapatacağız. Bu kapanan aralıklar Nazlı Hanım'a şans getirecek diye ümit ediyorum.
İnşallah.
İnşallah bakalım. Şimdi öncelikle işlemi temizleyerek başlayacağız. Temizledikten sonra dişleri bonding yaparak bütün aralıkları kapatacağız. Kırıkları tedavi edeceğiz. Bonding ufak tefek düzeltmeleri yapmak için birebir. Ondan sonra eksik olan dişin oraya kanal tedavisi uygulanacak. Kanal tedavisi uygulandıktan sonra dişin üzerine yapılandırma işlemi yapacağız. İlk başta diş taşlarını temizleyerek işleme başlıyoruz.
Çağdaş Bey dişlerini temizleyip bonding yöntemiyle aralık dişlerine güzel bir görünüm kazandıracak konuğumuzu.
Dişleri temizledikten sonra sıra geldi dişin yüzeyindeki lekeleri temizlemeye.
Nazlı Hanım'a güvenle gülümsemesi için şimdi de diş beyazlatma işlemi uyguluyor Çağdaş Bey.
Şimdi sıra geldi diş beyazlatma işlemine. Dişin üzerine özel bir ajan uygulanacak. Bu ajan kendi ışık kaynağı ile aktive edilecek ve dişler 45 dakikada daha beyaz hale gelecek.
45 dakika gibi kısa bir sürede güvenle gülebileceği bembeyaz dişlerine kavuşuyor konuğumuz.
Sıra geldi bonding işlemine. Bonding işlemi ufak tefek değişikliklerin yapılmasında uygundur. Bonding diş hekimliğinde kompozit bonding diye bilinir. Kompozit esaslı bazı malzemeleri dişin üzerine uygulayarak dişte küçük değişimler yapabiliriz.
Çağdaş Bey bu kez bonding tedavisiyle Nazlı Hanım'ın ayrık dişlerine estetik bir görünüm kazandıracak.
Bütün bondingler yapıldı. Şimdi sıra geldi bu dişe. Bu diş ölü bir diş. O dişin kanal tedavisini uyguladık az önce. Kanal tedavisi uygularken görünecek bir şey olmadığı için göstermedik. Dişin içindeki sinir alındı, temizlendi. Şimdi diş uzatılmaya hazır. Bunu uzatmanın birkaç yolu var. Öncelikle sadece kökü var. Kökü sağlam. Çürüğünü temizledim kökünün. Ancak kök diş eti seviyesinde kalmış durumda. Böyle kaldığı durumlarda kökün içerisine bir fiber post deniyor. Fiber esaslı bir post. Çubuk gibi şeffaf. Onun üzerine dolgu yapılacak. Dolgu yapıldıktan sonra üzerine bilgisayar desteğiyle bir tane diş yapacağız. Fiber post yapma işlemine başlıyorum. Kökün içine fiber destekli post uygulandı. Ondan sonra postu yapıştırdık. Üzerine de dolgu malzemesiyle, kompozit esaslı malzemeyle yapılandırdık. Şimdi bu dişi kaplanacak hale getiriyorum. Nazlı Hanım'ın bütün bondingleri tamamlandı. Açalım. Gördüğünüz gibi aralıklar kapandı. Bütün aralıklar kapandı. Açalım lütfen. Çok güzel oldu. Kırık vardı burada, o tamamlandı. Açalım Nazlı Hanım ağzınızı biraz. Lütfen açalım. Teşekkür ederim. Bakın bütün aralıklar tamamlandı. Şimdi bu diş hiç yoktu. Olmayan diş yerine fiber post koyduk. Üzerine dolgu yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi de Hemen o dişi üretelim istiyorum. Porselen dişi normalde üretmek için aşağı yukarı bir hafta süre gerekir. Ancak özel teknolojiler sayesinde hemen üretmek mümkün oluyor. Şimdi dişin ölçüsünü alalım. Ölçüsünü bilgisayar destekli alalım istiyorum. Evet, Nazlı Hanım'ın ölçüsünü almış olduk. Şimdi bu aldığımız ölçü üzerinde dişi dizayn edip bitirelim istiyorum. Evet, diş çıktı hazır. Yaklaşık bir dişi yapmak 20 dakika sürüyor. Bakalım. Yapıştırmaya hazır. Gelin yapıştıralım isterseniz. Hazırlayalım. Açalım ağzımızı. Nazlı Hanım'ın bütün çalışmaları tamamlandı. Nasılsınız Nazlı Hanım?
Çok heyecanlıyım.
Merak ediyor musunuz nasıl oldunuz?
Çok çok merak ediyorum. Bir an önce o gülümseyen halimi görmek istiyorum.
Siz gülümsemeyi hak ediyorsunuz. Bakalım gösterelim.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Harika. Mükemmel gerçekten.
Güle güle kullanın.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.